Uyandırma servisinde kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz değerli izleyenler. Karşımızda Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu bulunuyor. Sayın Pehlivanoğlu, hoş geldiniz yayınımıza. İzmir'den selamlar, saygılar iletiyoruz sizlere.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olunuz. Şimdi eğitimde son alınan kararlarla başlayalım istiyoruz programımızda. Üniversitelere ilişkin alınan bir karar var YÖK tarafından ve üniversitelere girişlerde baraj puanı uygulaması kaldırıldı. Bu karara ilişkin yorumunuz, değerlendirmeniz ne olur öncelikle?
Yani tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Bir kendi sesimi duyuyorum. Onu bir engellemek mümkün mü acaba sizin yayından?
Tabii hemen hemen ayarlamaya çalışacaklardır.
Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz bir klasik var. Hep maç başladıktan sonra kuralları değiştiririz. Sorunun kaynağını ortadan kaldıracağımıza şekil ve şartları değiştiririz. Yani biz eğitimle uğraşanlar bile artık eğitim sistemi kaç kere değişti, sınava girmek kaç kere uzatıldı, kaça bölündü, kaçta çarpıldı, bunu hepimiz unuttuk. Sonuç itibariyle geldiğimiz noktada hatırlar mısınız? Her gelen mesela Milli Eğitim Bakanı sınav dershaneyi azaltacağını, sınavı kaldıracağını söyledi, yeni sınavlar icat eder. Ve biz hep bunu gerçekleştiriyoruz. Şimdi bu noktaya bakarken şuna dikkat etmemiz lazım. Yüksek öğretim nedir? Yani yüksek öğretim bir ülkeyi ileriye taşıyacak, 21. yüzyıl gereklerini ortaya getirecek, nitelikli bir nüfusun yetiştirileceği ve dinamo gücü müdür? Arabanın tamamı değil, dinamo gücü müdür? Yoksa yüksek öğretim herkes altındaki kağıttan değersiz diploma vermemiz gereken bir yer midir? Sonuç itibariyle bu bir zaten sıralama sınavı. Yani biz Türk Eğitim Derneği olarak sıralama sınavıyla yıllardır mücadele ediyoruz. Liseye geçişte bu sınav hemen kaldırılmalı. Üniversiteye geçişte ise herkes bu sınava alınmamalı diyoruz. Çünkü niye biliyor musunuz? Zaten kazanamayacağını bildiğimiz çocukların annelerinin kolunda kalmış bir bilezikleri sınav baronlarına teslim ediyoruz. Okul kıymetsiz olmuş vaziyette. Bizim eğitim sistemimizi kademeler arası geçiş olarak adlandırdığımız, testle tost arasına sıkıştırdığımız nesil yetiştirmeyi odaklayan bir sınav sistemi teslim almış vaziyette. Dikkat edin, bugün lisenin tek bir özelliği var, üniversite sınavına girme pasaportu vermek. Başka bir özelliği neredeyse kalmadı. Çünkü öğrencilerin okulu değerli kılacak, okulda 21. yüzyıl yetkinleriyle kendileri donatacakları becerilere dönüşümle ilgili bir hamle yok. Burada baktığınız zaman herkesi üniversiteye sokmak doğru mu, birilerinin kontenjanları dolacak diye? Eğer bir bölüm talep görmüyorsa, Bu talebin sonucunda orada bir bölüm varsa ve milletin parasından, vergilerinden burası ödeniyorsa biz orayı açık tutmak mecburiyetinde miyiz? Değiliz. Bir net, yarım net yapmış bir kişi, bakın yarım net yapmıştan diyor. Bu öğrencimizin suçu olmayabilir. Bu dünyanın her tarafında var akademik olarak aşağıda olan. Ama üniversite bitirmek bir akademik beceriyi gerektirir. Sınıfları doldurmak istiyorsak, yani eğer şöyle bir politikamız varsa olabilir, tartışılabilir. Herkesi üniversite mezunu yapalım. O zaman sınav niye yapıyoruz? İkinci bir soru daha sorayım. İki sınav niye yapıyoruz? Çünkü birinci sınavda biz ön lisansı, açık öğretime gidecekleri ve de beceriyle gidecekleri ayrıştırıyorduk. Yani onların birçoğu ikinci sınava girmiyorlardı. Birinci sınavda yapılmasının sebebi buydu. Peki biz o zaman şimdi birinci sınavı niye yapıyoruz? Niye bu çocuklara eziyet ediyoruz? Veya daha ileriye gideyim. Gelin madem herkes üniversiteli yapacağız, okul başarı puanını esas kılalım. Okul başarı puanını herkes gidip üniversiteye girsin. Üniversitelerde de mütevelli oluşturalım, kendileri seçsinler. Avrupa'da, Amerika'da olduğu gibi. Onun için bir kere şunu unutmayalım. YÖK'ün kendi açıkladığı Yüksek Kurulu'nun kalite kurulu olarak ve YÖK olarak açıkladıkları bazı kurallar var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi kaliteyi esasa almak, ortaya almak. Kaliteden kastım akademik becerilerden bahsediyorum. Bir de şunu unutmayalım. Bu kadar öğrencinin girmesi çağın beceriyle, öğreleriyle öğrencileri donatacağımız manasına geliyor mu? Hayır, gelmiyor. Peki Türkiye'nin kalkınma hamlesine yüksek öğretimde bir şey yapacak mı? Desteği olacak mı? Hayır, olmayacak. Sonuç itibariyle biz herkes üniversiteli olsun istiyoruz. Hiçbir şey yapmasan da, yarım net yapmasan ki, yani tavsiye ediyorum, atsalar bile yarım net tutar. Yani hiçbir şey bilmeden. 4 yıllık bir üniversiteye girme imkanları çok fazla. Peki bir, bu üniversiteyi bitirebilecekler mi? İki, bu üniversiteye girdikleri takdirde üniversite bitirmiş olmak için, çünkü biliyorsunuz maalesef bizim kültürümüzde Avrupa'da, Kuzey Avrupa'da millet meslek lisesine gitmek için mücadele ediyor. Düz liseye değil. Bizim kültürümüzde üniversite mezunu olmak bir statü olarak gözüküyor bizim ülkemizde.
Hı hı. Hı hı.
Bu statünün emin olun evlenmek dahil daha prestijli olduğu noktasında algı var. Onun içindir ki bunun getireceği bir fayda yok. Dünyanın her tarafında belli bir akademik başarıda olanlar üniversitelere giderler ve beceriye göre giderler. Şimdi çocuklarımız hiç sevmedikleri üniversitelere kayıt yaptıracaklar. İstemedikleri. Niye? Üniversite mezunu olmak için. Bakın şimdi bir havuz var elimizde. Bu havuz öğrenci doluyor sürekli.
Ve işsizlik, genç işsizlik buradan çıkmıyor. Yani aşağıdaki aslında boşaltım genç işsizliği ortadan kaldıracak istihdamdır. Yani hayat boyu mutluluğu sağlayacak, kendi becerilerini ve yaşamını devam ettirebilecek bir gelir seviyesine ve mutluluk seviyesine sahip olmaktır. Türkiye'de genç işsizlik çok yüksek miktarda ve biz havuzu sürekli dolduruyoruz. Şu noktayı geçtik. Şu noktayı geçtik. Önceden şu düşünülebilirdi. Ya bu çocuklar sokakta dolaşacaklarına gelsinler, üniversite 4 yıl daha istihdama girmesinler. Ama artık havuz o kadar dolu ki bunlar artık dola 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 üst üste gele gele ciddi miktarda ülkede niteliksiz bir yapıyı oluşturdu. Son olarak bu konuyla ilgili şunu söyleyeyim. Bakın artık dünyada savaşlar silahlarla yapılmıyor. Beyinlerle yapılıyor. Bir Suriyeli mülteci taksi şoförünün çocuğu Çin damasını Go'yu iki arkadaşıyla çözerek yapay zekada, hatta vücutta proteinin 3 boyutlusunu çıkararak yapay zekayla bir mültecinin çocuğundan bahsediyoruz. Dünyanın sağlıktaki geleceğini değiştirdiği söyleniyor. Burada bizim öncü nitelikli nüfusumuzu oluşturmamız gerekiyor. Biz eğer Aziz Sancar yerine binlerce Aziz Sancar yaratmak istiyorsak, dinamo olarak, yani arabanın dinamosu, arabanın süratini verecek olan, arabaya ivme kazandıracak olan yapıyı çok nitelikli yetiştirmek mecburiyetindeyiz. Herkesi bakkal iş yapsın diye üniversitede doldurup altındaki kağıttan değersiz bir üniversite belgesini vermek bu ülkenin milli güvenliği dahil geleceğiyle ilgili ciddi risk oluşturacağını düşünüyoruz.
Peki sizce niçin böyle bir karar alındı öyleyse?
Yani şöyle gözüküyor, boş kontenjanlar var. Bu boş kontenjanları da aslında gidemeyen çocuklar var engellediğimiz yaklaşık 2 milyon öğrenci. Onlar da istiyorlarsa tercih etsinler, gitsinler diye gözüküyor. Yani burada başka bir mantık şey yapamıyoruz. Sayın Başkan rekabeti arttıracağını söyledi ama yarım netli çocuk kimlik kimselere rekabet edeceği falan yok. Yani rekabet aslında Türkiye'de baktığınız zaman bakın hala yüksek öğretimde gidenlerin %52'si açık öğretime gidiyor. Yüksek öğretim 4 yıllık lisanstır. Bunu unutmayalım. Ha, hayat boyu öğrenme açık öğretim olmasın mı? Tabii ki olsun.
Hı hı.
Hayat boyu öğrenme olmasın mı? Tabii ki olsun. Çünkü 21. yüzyılda yetkinlikler değişti. Şunun altını çizeyim. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde meslek değiştirme oranı 3'e geldi. İş değiştirme demiyorum, meslek değiştirme. Onun için mesela biz Türk Eğitim Derneği olarak diyoruz ki ya bu ülkede 9 yıl zorunlu eğitim, 12 yıl zorunlu eğitim lüzumsuz. Avrupa'nın birçok yerinde olduğu gibi 9 yıl çok adam gibi eğitim verelim. Yani temel becerileri 21. yüzyıl becerilerini verdiğimiz zaman birey zaten bunu geliştirebiliyor. Meslekler arası bile geçiş yapabiliyor. Artık sanayi devri, torna, vida sıkma devri neredeyse bitti. Artık ülkenin dinamosunu oluşturan sektörler ve aslında istihdamını oluşturan sektörler başka noktalara gitmeye başladı. Yani tabii ki bunun altında analitik matematik öğretmek gibi bazı gerçekler de var. Yani herkesi bir yılda yazılım mühendisi falan yapamazsınız. Ama bunları geliştirebilmek için popüler olanın peşinde koşturmak değil de üretimi sağlayacak nüfus yetiştirmek için beyinleri yetiştirmek mecburiyetiniz. O beyinlerde başkalarını taşıyacak iş imkanlarını sağlamaları için.
Sayın Pehlivanoğlu, şimdi rotamızı biraz değiştirecek olursak eğer salgın sürecinde eğitimi konuşalım istiyorum. Bu süreçte yürütülen eğitim politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani özellikle öncelikle şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz biz Türk Eğitim Derneği olarak gece gündüz mücadele ettik ve anlayamadık.
Hı hı.
Yani hatta ben bazen canlı yayınlarda, ulusal kanallarda espri yaptım. Laz olduğum için öğleden önce de düşündüm. Karadeniz'de olduğum için. Yani niye anlayamıyorum diye espri de yaptım. Biz dünyada okullarını en uzun kapatan ikinci ülkeyiz.
Evet.
Bir. İki, şunu sakın unutmayın. Uzaktan eğitim olmaz. Uzaktan öğretim olur. Öğretim bilgi aktarımıdır. Eğitim başka bir şeydir. Psikolojik ve sosyal etkenleri sağlar. Yani siz okula giden çocuğu sadece bilgi edinmek için yollamazsınız. İnsan olmak için yollarsınız. Arkadaşlık kurması için yollarsınız. Sorunlarla mücadele etmeyi öğrenmesi için öğrensiniz. Bir sosyal varlık olarak yaşamını devam ettirebilecek özelliklere sahip olması için yollarsınız ki 21. yüzyılda sosyal beceriler ve kültürel beceriler artık akademik becerilerin çok daha önünde. Bütün bunların yanında biz Türkiye'nin en etkin sivil toplum örgütüyüz bir yandan da. Bir düşünce kuruluşumuz var TEDMEM diye. Biz haftalık olarak Dünya Sağlık Örgütü, Avrupa, Amerika Salgın Hastalıklarla Mücadele Merkezi gibi 12 kuruluşu takip ettik. Birleşmiş Milletler'in bir raporunda çok güzel bir cümle var. Diyor ki bir bireyin sağlığıyla bir bireyin geleceği arasındaki dengeyi kuramazsanız bir neslin felaketine yol açarsınız. Tabii ki başlangıçta hepimiz korkuyla eve kapandık. Bir de bize göre Türkiye'de şöyle bir hata yapıldı.
Hı hı.
İnsanları korkuyla eve kapatmakla, bakın korkuyla eve kapatmayla, bilgilendirmeyle korumasını sağlamak farklı şeydir. Biz hepimiz bir süre bu ülkede gittik gidiyoruz, öldük ölüyoruz psikolojisine girdik. Tabii ki kayıplarımız oldu, tabii ki can kayıplarımız oldu, tabii ki bu kadar büyük bir nüfusta her şeyi devletten falan bekleyemeyiz. Ama şunu unutmayın, özellikle dünyanın birçok ülkesinde anaokulları ve ilkokullar hiç kapanmadı. Sokağa çıkma yasağı olduğu günler dahildir buna. Niye? Çünkü o çocukların beyin gelişimi çok hızlı. Burada edinemeyecekleri beceriler önlerinde çok ciddi sıkıntılar doğurur. Ne sıkıntılar doğurur? Bir, eğitim bir kere üst üste koyarsınız akademik olarak merdiveni. Merdivenin bir basamakları olmadığı zaman o basamakta insanların ciddi bir kısmı düşer. İki, bizimki gibi toplumlarda annesinin babasının parası olanlarla olmayanların yoğunluk itibariyle uçuruma sahip olduğu ülkelerde siz dezavantajlılardaki dezavantajı daha da arttırırsınız. Bunu arttırmak ne getirir? İşsizliği getirir. Yani o büyük yapının, nüfusun büyük bir kısmının hayatta başarılı olamadığı için okul terklerini getirir. Çocuk işçiliği getirir. Çocuk gelini getirir. En azından biz hep şunu söyledik. İlkokul ve anaokullarını açık tutun. Şunu eleştirmek çok kolay değil. Hazırlıklı olmadığı bir yere dünya gibi Türkiye Cumhuriyeti'ne girdi. Elinden geleni yaptı. İnternet üzerinden bilgi vermeye çalıştı, EBA'yı açtı. Ama baktığınız zaman erişimle ilgili sorunların dezavantajlılarda Öğrenme yoksulluğu deniyor buna dünyada.
Hı hı. Hı hı.
Öğrenme yoksulluğunu Türkiye gibi ülkelerde %20 daha arttıracağını söylüyor. Bu %20 nedir biliyor musunuz? Bir felakettir bir ülkenin geleceği için. Çünkü özellikle 10 yaş, 15 yaş altında uzaktan öğrenme olmaz. Uzaktan eğlenme olur. Küçük çocukları olanlar, bakın ilkokul belli bilgiler, anaokulu motor becerileri kazanmalıdır. Ebeveynler, küçük çocukları olan ebeveynler bilirler ki bu çocuklarımız ekran karşısında eğlenmeye çalıştır, oyun oynamaya çalıştılar. Daha önce biz bunları ekranlardan, yani dijital obeziteden korumaya çalışırken ebeveynler olarak ekranlara bize sarmasın diye bağlamaya başladık. Çünkü anne babaların da psikolojileri bozuldu. Bir de şunu sakın unutmayın. Biz hep şunu söyledik. Okul sokaktan daha güvenlidir dedik. Okul sokaktan daha güvenlidir dedik. Bu nedir? Ya siz kültür olarak çok güzel bir kültüre sahipsiniz Türkiye olarak. Yani biz.
Hı hı.
Nedir bu? Bizim anneanne babaannelerimiz çocuklara bakar, torunlara bakar. Çünkü anne baba bir yaşam mücadelesi içindedir. Ekmek getirmek mücadelesindedir. Bir kader mücadelesi verirler. Peki bu çocukları biz ne yaptık? Sokağa bıraktık değil mi? Yani evde kilitlediniz mi? Kaçımız evde çocuğumuzu kilitleyebildik? Yani çok çok küçükler dışındaki onların da psikolojisi bozuldu.
Hı hı.
Bunları biz ne yaptık? Sokağa bıraktık. Kontrolsüz bir şekilde sokaktalardı. Kontrolsüz bir şekilde sokakta olan bu çocuklar sonra anneanne babaannelerin yanına geldiler. Kim bunlar? Risk grubu. Yani yaşamsal olarak risk grubu gördüğümüz yaşlılardan bahsediyoruz. Onun için biz dedik ki bakın okul daha güvenlidir. Çünkü okulda bir disiplin var. Okulda öğretmen var. Özellikle 10 yaş altı için anne baba rol model değildir. İlkokul öğretmeni o rol modeldir. Bunu açıkça söyledik. Bugün geldiğimiz noktada ortaya ne çıktı? Okullar kapandığı zaman yarı yıl tatilinden sonra Covid arttı diyoruz. Niye? Çünkü insanlar dışarıda kontrolsüz bir şekilde bir araya gelmeye başladılar. İkincisi 31 yanılmıyorsam Eylül günü Türkiye'de tüm Covid'li vakalar içindeki 18 yaş altı vaka oranı %28,9 iken şu anda 8,2.
Hı hı.
18 yaş altının entübe olma, yoğun bakıma yatma oranı o zamanlar binde 7 iken şu anda binde 2. Yani sanmayın ki okullar Covid artıyor, kapatılmıyor. Niye kapatılmıyor? Artık Covid bir nebze kronik hastalığı olanlar dışında, altını çiziyorum. Kronik hastalık burada çok önemli çünkü tetikleyici faktör olabiliyor.
Evet.
Kronik hastalığı olanlar dışında aslında bir nevi gribe döndü bu iş. Birçoğumuz geçirdik, geçiriyoruz ve geçireceğiz. Hatta geçirdiğimizde hissetmeyenler var. Yani gençlerin büyük bir kısmı bunu geçirdi. Eğer bu varyantta kalırsa, biliyorsunuz dünyadaki tüm bu süreçlerin virüs gelişimleri varyant etkisini azaltarak götürüyor.
Hı hı.
Eğer başka bir tehlikeli varyant çıkmazsa bu bugün ki Avrupa'da biliyorsunuz maske kaldırılmaya başlandı. Yani önlemler kaldırılmaya başlandı. Bu tedbirsiz dikkatsiz olalım manasında değil. Ama şunu sakın unutmayın.
Birleşmiş Dünya Bankası'nın yaptığı bir çalışmada Türkiye paragrafında bunun Türkiye yıllık 40 milyar dolar maliyeti olacağı söyleniyor. Bir projeksiyon yapmışlar. Nedir bu projeksiyon? Biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı'nda okullar kapatılmıştı. Hatta İspanyol gribinde kapatılmıştı.
Evet.
Çin devriminden sonra Çin'de okula gitme oranı çok ciddi miktarda düşmüştü.
Hı hı.
Bunların projeksiyonlarını aldılar Dünya Bankası olarak. Ve okulları açıp açmayanlar arasındaki kazanım kayıplarına baktılar ve bir mali tablo çıkarttılar. Türkiye paragrafında şu yazıyordu. Türkiye'ye bunun maliyeti yıllık 40 milyar dolar olacak üretimde dönüyordu. Yani dolayısıyla aslında bugün Milli Eğitim Bakanımıza teşekkür etmemiz lazım. Sayın Özer bunda çok iradeli bir şekilde durdu. En son kapatılacak yerler okullardır dedi. Okulları kesinlikle kapatmayacağız dedi. Elimizden gelen her türlü tedbiri alacağız dedi. Bakın şunu söyleyeyim. Okul devletin yeri değildir. Okul milletin yeridir. Okul belediyenin ve bakanlığın yeri de değildir. Velinin yeri de değildir. Hepsinin yeridir. Okullara hep beraber sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. Okulda hijyen problemi varsa sadece hijyeni düzelt demekle yapamayabiliriz. Çünkü çok genç, büyük bir genç nüfusa hepimiz elimize bir fırça alıp temizlemeyi göze almak mecburiyetindeyiz. Bunu unutmayalım. Şunu da unutmayalım. Eğitim hiçbir partinin, hiçbir grubun, hiçbir zümrenin tatmin alanı değildir. Eğitim bir millet ödevidir. Eğitimin ocusu bucusu olmaz. Eğitim bir ülkeyi kalkındıracak, bir ülkeyi güçlü edebilecek, bir ülkeyi kendisi için şehit olmuş atalarına layık olmayı sağlayacak yegane 21. yüzyılda unsurdur. Bunu da nitelikli bir şekilde yapmak mecburiyetindesiniz. Ama bizimki gibi ülkelerde, yani biraz tabirimi yanlış anlamayın, akıllı öğretmen gerekirken birileri gelip size akıllı tahta çakar ve milyarlar alıp gider. Yani akıllı tahta öğretmenin yerini almaz. Çünkü dünyadaki bütün araştırmalar eğitimin %30'unun öğretmen merkezli olduğunu gösterir. Yani tahtayı değiştirerek eğitimi değiştiremezsiniz. Veya okulları kutsayarak da eğitimi değiştiremezsiniz. Bugün bakın başarılı okullar, başarısız okullar var, liseler. Ne demek başarılı lise?
Hı hı.
Yani siz Ankara'nın en iyi fen lisesi, Ankara Fen Lisesi'ndeki çocukları alsanız, liseye gelmiş çocukları, Ankara'nın en dezavantajlı okuluna koysanız, üniversiteye giriş oranı çok küçük değişir. Niye biliyor musunuz? Liseye gelmiş çocuk kazanımların %95'ini tamamlamıştır. Okul başarılı olmaz. Siz akademik başarısı daha fazla olan çocukları aynı okula toplarsanız zaten o okul başarılı olur. Yani başarısı olması ne de başarılı olur? Sınavda başarılı olur. 21. yüzyılda artık testle tost arasında sıkıştırılmak yok. 21. yüzyılda bilgiye erişmek çok kolay. Bilgiyi kullanmak kolay, yanlış bilgiye erişmek de riskli olarak kolay. Dolayısıyla sizin yapmanız gereken 21. yüzyıl becerilerini artık yetkinlikler de demiyoruz, becerileri kazandırmanız gerekiyor. Ama maalesef bu Covid sürecinde çok geriye gittik. Bunun acısını çekeceğiz, göreceksiniz. Yani bugün sadece açık lise bile 1.600.000 öğrenci var Türkiye'de.
Dolayısıyla okul kıymetsiz olduğu için bizim tek amacımız sınavı kazanmaya çocuklarımızı yönlendirdiğimiz için sonuç itibariyle bunun içinden çıkamıyoruz. Bakın bizim bununla ilgili bir önerimiz var. Yıllardır da söylüyoruz. Biliyorsunuz liseler 4 yıl oldu. Vallahi biz anlamadık niye 4 yıl olduğunu. Anlayan varsa bir anlatsın. Biz bu ülkede liseleri niye 4 yıl yaptık? Yani okul öncesini yapıp 12 yıl eğitim yapsaydık anlayacaktık ama liseleri niye 4 yıl yaptığımızı anlamadık. Dershane azalacak dendi, arttı. Yani bugün merdiven altı kursların oranı geçen senelerden çok çok daha fazla. Bunu herkes yaşıyor ve biliyor. Burada biz dedik ki lise 3'te lise diploması verelim. Yani bir siyasi iktidarın koyduğu bir şeyi kaldırması kolay değil. Lise 3'te lise diploması verelim. Lise diplomasını alan çocuk açık öğretime gidebilsin. Meslek yüksekokullarına gidebilsin. Kontenjanı dolmayan bazı 4 yıllık yerlere de gidebilsin. Ama 4. sınıfı ne okusun? Örneğin mühendis olacak bir çocuk 4. sınıfta üniversite sınavına hazırlık yılı olsun. Fransa'da böyledir. Yani dolayısıyla çocuk üniversite sınavına gitmek için, istediği üniversiteye girmek için gidip dışarıda tüccarların eline düşmesin. Okulda biz bu sistemi sağlayalım.
Hı hı hı.
Hem meslek yüksekokullarına giden, açık öğretime giden çocuklar zaten bir önce hayata atılmak istiyorlar. Eğer biz meslek liseleri, meslek yüksekokullarına birbirine bağlarsak 3 artı 2 ile, işte o gerçekten nitelikli ara eleman yetiştirmedeki sorunumuzu da ortadan kaldırmış oluruz. Dolayısıyla artık havuz dolmaz. Yani sınava bu kadar büyük bir yığın sokmayız. Liseye geçişi ise hemen kaldıralım. Yani bakın, ben Fen Lisesi sınavına girebilecek not ortalamasına sahip değildim. Fen Lisesi sınavına girecekler, yani %10'u almayı hedeflediğimiz bir sınavla almayı hedeflediğimiz yerde toplumun en fazla %30'unu almalıyız. Ama burada da bir adaletsizlik var, biliyor musunuz? Zenginle fakir arasında bir adaletsizlik var. Ne adaletsizliği var? Okulları Türkiye'ye göre sıralıyoruz öğrenciyi. Yani TED'de okuyan bir çocuk, belki TED'deki okuyan çocuğun 500.sünün akademik yetkinliği bir devlet lisesindeki çocuğun birincisinden daha iyi olabilir. Ama biz onu sıraladığımız zaman devlet lisesindeki çocuğu geriye itmiş oluyoruz bu sıralamada. Okul başarı puanı. Biz Türk Eğitim Derneği olarak dedik ki okulları kendi içinde sıralayın. Okulları kendi içinde sıralarsanız karşıya çıkacak olan gerçek nedir biliyor musunuz? O dezavantajlı çocuklarımız biraz avantajlı hale gelirler. Yani bizim toplum olarak, devlet olarak, millet olarak veremediklerimizin bir kısmını bir sosyal adalet sağlarız dedik. Burada da maalesef dünyada Thatcher ve Bush'la başladı bu iş. Eğitim parası olan için daha fazla erişilebilir bir yol haline geldi.
Eğitim aslında bir toplumun kalkınmasıdır. Onun için bizimki gibi yoksullarla zenginlerin arasındaki uçurumun fazla olduğu, yoksul sayısının çok fazla olduğu ülkelerde pozitif ayrımcılık yapmak mecburiyetindesiniz. Onlara bir yetkinlik sağlamanız gerekir. Ben bunu ulusal kanallarda söylüyorum. Bir cümleyle tamamlayayım. Bakın benim babam Rize'nin Fındıklı ilçesinden kalkıp ilkokulda Kızlar Şefkat Yurdu'nda kalmış. Orada belli bir miktar arazimiz olmasına rağmen. Eğer ona bu imkan verilmeseydi ben burada değildim. Onun için bu ülkenin dinamosu annesinin babası zengin olmadığı için eğitim hakkından, adaletli eğitim hakkından diyorum, yoksun olan çocukların önünü açmaktan geçer.
Sayın Pehlivanoğlu, çok kısa değerlendirmenizi alalım istiyorum. Resmi gazetede yayımlanan Öğretmenlik Meslek Kanunu'na ilişkin fikirleriniz nelerdir acaba? Çok kısa değerlendirebilirseniz seviniriz.
Şunu söyleyeyim, bir kere 1961 yılında, yani bizde 24 Ocak'tır da dünyada 24 Ocak değildir. 1961'de UNESCO'nun bir yaptığı toplantıda öğretmenlik meslek kabul edilmiştir. Bir kere bunu kanun haline getirmemiz çok önemli. Çok önemli. Bunu çok önemsiyoruz biz Türk Eğitim Derneği olarak. Ama şunu da söyleyeyim. Bu kanun içeriğini doldurmamız lazım. Öğretmenlerin hakları kadar sorumluluklarını bilmek mecburiyetindeyiz. Yani biz bu ülkede 890 saat İngilizce veriyoruz devlette. Devlet okulunu bitirip de bir çocuk günaydın diyemiyorsa bunun gerekçesini araştırmak mecburiyetindeyiz. Öğretmenlerin haklarıyla öğretmenlerin yetkinlik ve sorumluluklarını bir teraziye koymak mecburiyetindeyiz. Bu kanun önemli bir kanundur. İçeriğinde bize göre şu anda ciddi eksiklikler var. Bakın buradaki en önemli tartışma noktasını söyleyeyim. Torpil yapılıp yapılmaması. Torpil yapılıyor diye mülakat ortadan kaldırılmaz. Aksi takdirde sizlerin kanallarında çok fazla çocuğa şiddet yapan öğretmen görürüz. Çoklu mülakat yapmamız lazım. Yani bir öğretmen adayını psikososyal testlerden geçirmemiz lazım. Ama ne yapacağız biliyor musunuz? Kameraya çekeceğiz mülakat. Yani mülakatı kayıt altına alırsanız kimse siz torpil yapıyorsunuz, kendi hayat görüşünüzden, partinizden adam alıyorsunuz diyemez. Buradaki çözüm mülakatı kaldırmak değil, birlikte mülakat yapmaktır. Çünkü bir milletin evlatlarına emanet ediyorsunuz. Çünkü bir ülkenin geleceğine emanet ediyorsunuz.
Evet, evet. Son olarak efendim dernek faaliyetlerinizden de bahsedebilir misiniz bize? Hangi projeleriniz vardır? Neler yapıyorsunuz şu anda?
Tabii ki. Ben şunu söyleyeyim, biz Türk Eğitim Derneği olarak 1928 yılında Büyük Önder Atatürk tarafından kurulmuş bir derneğiz. O zamanki adı Türk Maarif Cemiyeti, yani Türk Eğitim Derneği bir kolej falan değil. Özel okul falan da değil. Fakat 1920'lerde Türkiye'nin tamamında 28 tane devlete ait lise varmış. 500'ün üzerinde misyoner okulu varmış. Dolayısıyla Atatürk milli, dünya ile rekabet edecek nesiller yetiştirecek yabancı dilde eğitim veren milli okullar açın demiş. Biz bir Türkiye'nin her tarafında okullar açıyoruz. İki, demiş ki bu ülkenin yoksul çocuklarına sahip çıkın. Bugün Türk Eğitim Derneği olarak, dernek kısmı olarak On binlerce çocuğa nitelikli burs veriyoruz. Çok ciddi miktarda milyonlar ayırıyoruz bunun için. Okulların bursundan bahsetmiyorum. Bir nevi şunu yapıyoruz. İmkanı olan öğrencilerimizi okullarımıza alıyoruz. Nitelikli eğitim veriyoruz. Onlardan kazandığımız parayı da imkanı olmayan çocuklarımıza aktarıyoruz. Sadece genel merkez olarak bu seneki yoksul çocuklar için ayırdığımız nitelikli burs 20 milyon lira civarındadır. Şunu net olarak söyleyeyim. Bu çocuklarımızın, ilkokul, ortaokuldan aldığımız çocuklarımızın %40'ı tıp kazanıyor. %45-50'si mühendislik mimarlık kazanıyor ve diğerlerini kazanıyorlar. Bunların mali imkanı olmadığı için eğitimden yoksun kalma ama akademik başarı bizim için önemli. Türkiye'de şu anda 1000 köy öğretmenimizle Milli Eğitim Bakanlığımızla beraber proje yapıyoruz. Gencecik kız çocuklarımız öğretmen olarak köylere gidiyorlar. Belki tuvaleti olmayan köylere gidiyorlar. Onlara akademik, sosyal ve psikolojik... Donma oldu galiba.
Şu anda duyabiliyoruz sizi.
Duyuyor musunuz beni?
Duyabiliyoruz. Buyurun.
Toparlıyorum.
Buyurun.
Dondu çünkü. Akademik, psikolojik, sosyal test veriyoruz. Ama en önemli şeyimiz şu. Biz şu anda Türkiye'nin en etkin sivil toplum örgütüyüz. Ve Sayın Ziya Selçuk'la beraber kurduğumuz bir TEDMEM diye düşünce kuruluşumuz var. Şu anda en etkindir. Şöyle bir komik bir şey anlatayım. Türkiye'de dershanelerin en büyük düşmanı olarak biz addediliyoruz. Bir sınav filmi vardı. Okan Bayülgen'le Van Damme'ın oynadığı. Bana teklif geldiği zaman ben bir kolumda Okan Bayülgen, bir kolumda Van Damme olacak sanıyordum. Başrol veriyorlar sanıyordum ama ilk rolmüş bizimle başlıyor, benimle başlıyor. Çünkü biz bu sınav cenderesinden ülkeyi kurtarmak için mücadele ediyoruz. Veriye dayalı çalışmalar yapıyoruz ve burada da kamuoyunda da ki şunu gururla söylüyorum. Bugün okullar açıldıysa bunda Türkiye Eğitim Derneği'nin oluşturduğu kamuoyunun çok ciddi etkisi var. Biz bir sivil toplum örgütüyüz. Biz bir kolej değiliz. Kolejlerimiz var. Binlerce burslu çocuğumuz var. Spor kulüplerimiz var. Yurtlarımız var. Biz şahsa veya kuruluşlara, kurumlara ait değiliz. Yani TEDBİ ne benim ne bir holdingin malı değil. Bir dernek ve bu dernek 1928'de kurulmuş bir dernek. Daha güçlü bir Türkiye için mücadele eden bir dernek. Bizim tüzüğümüzde Atatürk şöyle bir madde koymuş. Bakın devletin kurduğu bir dernekten bahsediyoruz. Bu cemiyet siyaset yapmaz. Biz siyaset yapmıyoruz. Biz değerleriyle yetişmiş, kültürüyle, inancıyla yetişmiş ama Cumhuriyet ilkelerine sıkı sıkı bağlı bir neslin bu ülkeyi çağ atlatacağına inanıyoruz. Çağdaş bir Türkiye'nin bu ülkenin dinamosu olacağına inanıyoruz. Ama bu demek değildir ki çağdaş bir ülke olmak kendi kültüründen, düşüncenden uzaklaşmak. Biz bu nesli yetiştirmek için dernek olarak mücadele ediyoruz. Çünkü uzunca yıllar sadece kolej ve hatta sadece Ankara Koleji manasında kaldığı için sanki TED denilince kolej akla geliyor. Hayır, kolejler sadece bizim %30'luk bir ilgi ve emek verdiğimiz alandır.
Sayın Pehlivanoğlu, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Başka yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle diyelim inşallah. Çok teşekkürler. Hoşça kalınız. Sağ olunuz.
İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde Türk Eğitim Derneği Genel Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu bizlerle birlikteydi. Böylelikle Uyandırma Servisi'nde haftayı noktalamış bulunuyoruz değerli izleyenler. Dün akşam saatler 9'u gösterdiğinde megastarımız Tarkan yeni şarkısını sundu hepimize ve geçecek diyoruz bizler de, çünkü şarkı güzel, eğlenceli. Hafta sonunu da eğlenceli bir şekilde geçirebilirsiniz değerli izleyenler. Bol bol geçecek dinleyebilirsiniz. Hoşça kalınız.